Farkındayız da diyorlar.
Prosedür ama işte.
Ama prosedür var abi. Buraya gelmek zorunda. Polisin hiçbir suçu yok. Yolda hazırlamışlar zaten tutanağı.
İmza attırıp gittiler değil mi?
Geldi, imzayı attım gittiler bak. Hiçbir şey yapmadılar. Bir yayın izliyorlarmış zaten. Şu an bu yayını izliyorlarmış zaten. Anladınız mı? Yani bu olayı yapan orospu çocuklarının da haberi olsun. Hepinizi bulacağım. Yaptığım son şey de olsa sizi bulacağım ben. Ben sizi bulacağım oğlum. Ben sizi bulacağım. Ben sizi bulacağım. Ben sizi bulacağım ve çok pişman olacaksınız. Yemin ediyorum çok pişman olacaksınız. Hapse gireceksiniz, çıkacaksınız. Ben o gün yine orada olacağım bak. Andım olsun bak. Andım olsun.